Ameliyatsız yüz gençleştirme yöntemleri nelerdir? Organik iple ameliyatsız yüz germe nedir? Nasıl uygulanır? Hibrit enerji ile ciltte nasıl bir gençleştirme sağlanır? Yaza girmeden hangi cilt bakım terapileri uygulanır? Estetik ve güzellik adına merak edilen her şeyi medikal estetik hekimi Doktor Funda Demir İm sizler için canlı yayında çok önemli bilgiler aktaracak. Az sonra.
Ve şimdi efendim yine çok güzel bir hanımefendi var stüdyomuzda. Medikal Estetik Hekimi Doktor Funda Demir İm hocamız bizlerle beraber. Onunla beraber organik iple ameliyatsız yüz germeyi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş
Ayaklarınıza sağlık.
Hoş geldiniz.
bulduk, hoş bulduk.
Böyle iki tane güzel hanımefendi varken ben ufak ufak stüdyodan çıkayım. Sizi baş başa bırakayım.
Ay aşk olsun, olur mu? Çok teşekkür ediyoruz. Bizim için de sizinle birlikte olmak büyük zevk, değil mi Şenay Hanımcığım?
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Şimdi organik iple ameliyatsız yüz germe.
Evet.
Şimdi tabii ki bizler hep ilgiliyiz, alakalıyız ama sizler kadar bilgi sahibi de değiliz bu konularda.
Evet.
İlk önce bilmeyenlerimiz için bunun ne olduğunu bir anlatalım mı?
Evet. Tabii ki anlatalım. Biz hep bunca zamandır bir takım farklı uygulamalarla yüzümüzün üst kısmını gençleştirebiliyorduk. Ama şu yanak oluklarındaki ve çene kenarlarındaki elastikiyet kaybı ki bütün hanımlarımızın en büyük derdi buydu.
Maalesef.
Orada biraz elimiz çaresiz kalıyordu. Son 3-4 yıldır yurt dışında da uygulanmaya başlanan ve çok popüler olan bu uygulamanın ülkemizde de uygulanmaya başlaması sonucunda artık orta yüz ve alt yüz bölgesindeki bu sıkıntıları da giderebiliyoruz. Bunun en büyük avantajı nedir? Ameliyatsız olması, dikişsiz olması ve kesisiz olması. Dolayısıyla herhangi bir genel anestezi ve narkoza da gerek kalmadığı için gerçekten de şu an çok popüler olan öğle yarısı estetiğine en uygun uygulamalardan bir tanesi olduğu için de şu an çok popüler, tercih edilen ve sonuçları da çok yüz güldürücü bir uygulama.
Şimdi nasıl uygulandığıyla ilgili soracağım. Bir de zannediyorum siz de altını çizmek isterseniz.
Tabii ki.
Çünkü bu tip şeyler çok fazla var ve farklı şeylerle de karıştırılabiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle tekniklerin isimleri değişiyor. Kullanılan ipler değişiyor, kalitesi ve stili. Ayrıca çeşitleri de değişiyor. Mesela herkes iple yüz germe yapabilir veya iple yüz gençleştirme yapılabilir ama bence her hekimin kendi tarzı ve bir tedavi şekli var diye düşünüyorum. Ben organik iplikle ameliyatsız yüz germe olarak anmayı tercih ettim bu uygulamayı. Benim uygulamamda farklı tarzda ipler söz konusu. Çünkü bu iplerin çeşitleri var Şenay Hanımcığım. Mono dediğimiz ipler var. Screw dediğimiz vida şeklinde iğnenin etrafına spiral olarak sarılmış ipler var. Altın iplik dediğimiz altın iplikler var. Ve en sonda kılçıklı ip olarak tarif ettiğimiz koklar var.
İşte bu esas buradaki mekanik görevi, cildi buradan alıp yukarıya doğru taşıyıp gerginleştirme görevini kılçıklı ipler yapıyor. Screw dediklerimiz spiral şeklinde iğnenin etrafına sarılmış olan iplerde hyaluronik asit miktarını arttırarak uyguladığımız boş alanlarda, hacim kaybetmiş çukur alanlarda dolgu görevini görüyor. Diğer monolarda biraz daha yüzeyel yerleştirilerek cilde parlaklık, ışıltı ve ince çizgilerin açılmasında yardımcı oluyor. Bu ipler nedir? Onu bir söyleyelim en başta isterseniz. Bunlar Doğan hocamızın da bileceği gibi polidioksanon dediğimiz tamamen yıllardan beri her türlü kalp ameliyatında da beyin ameliyatında da veyahut cildimizde bir kesi oluştuğunda sütür atmak için kullandığımız polidioksanon denen cerrahi sütür materyalidir.
Özellikle cilt altı sütürlerinde değil mi kullanılıyor?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani hemen hemen herkesin vücuduna bir şekilde, evet, aynen öyle.
Hani bu kendiliğinden eriyen dikiş denir ya cilt altındaki, esasında aynı malzeme değil mi?
Aynen öyle. Organik olmasının amacı da tamamen kendiliğinden absorbe olup zamanla yok olarak vücuttan atılabilmesi. Bu da büyük bir avantaj diye düşünüyorum.
Ben şimdi ben bir şey merak ettiğim için sormak istiyorum. Cahilliğime bağışlayın diyeceğim.
Estağfurullah.
Benim uygulamam dediniz. Bu sadece sizin yaptığınız size özgü bir durum değil ama öyle değil mi?
Hayır, kesinlikle.
Yani dünyada uygulanan, birçok hekim tarafından uygulanan bir durum.
Tabii ki. Benim uyguladığım tedavi şeklinin ismi anlamında söyledim. Organik iplikle ameliyatsız yüz germe benim andığım ve benim koyduğum bir isim.
Herkesin farklı, sizin söyleminiz desek zannediyorum daha doğru olur.
Çünkü bende farklı bir iplerin kombinasyonları var.
<laughs>
Bazıları sadece farklı çeşit ipler kullanabiliyor, farklı tarzda kullanabiliyor. Bu uygulama 11 yıldır dünyada uygulanan, özellikle uzak doğu ülkelerinde başlayan ve oradan yavaş yavaş Avrupa'ya, Amerika'ya ve sonra da Türkiye'ye yayılan bir uygulama. Tabii ki bunun uygulayan profesörleri var dünyada. Biz hepimiz onların vakalarını izleyerek, görerek, onların tekniklerinden feyiz alarak kendi tekniğimizi geliştirme şansına eriştik.
Sonuçta pardon, sizin gibi güzel hanımların güzel kalmasını sağlamak için de bu her zaman
Hocam pardon, buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim.
devam edecek sonuçta.
O sizin güzelliğiniz
Vazgeçilmeyecek.
Ya da benim gibi tombiş olacaksın, otomatikman bir gergin
şekerim.
Öyle demeyin kendinize ne olur.
cilt olacak. <laughs> Şimdi bizde estetik ve kozmetik son zamanlarda hayatımıza çok girdi.
Hiç öyle demeyin.
Özellikle değil mi? Son 15-20 senedir konuştuğumuz yegane şeylerden biri.
Evet, evet.
Bizim diş hekimleri olarak da çok fazla özellikle gülüş estetiğinde ilgilendiğimiz alanlar oluyor.
Muhakkak.
Alt yüzle ilgili. Onun konuşmanın başında çok güzel vurguladınız. Şimdi bizim hep bildiğimiz rutin işte botoks uygulamaları vardı üst yüz için yapılan ama bir takım dolgular vardı.
Kesinlikle. Bir takım dolgular belki.
Evet, şimdi burada esasında bir seviye ileri gidiyoruz. Ama yine de en büyük avantajı bize ameliyatsız olarak bunun gerçekleşmesi.
Evet. Kesinlikle.
Yani gün içerisinde hastalarımız, ben en çok bunu sormak istiyorum. Çünkü bize de bazen hastalarımız danışıyor. Burada kendi sosyal hayatlarına devam edebiliyorlar mı sizin yaptığınız müdahalelerden sonra?
Tabii ki, tabii ki. Zaten kullandığımız anestezi tamamen bir krem anestezisi.
Hı hı.
Ondan sonrasında uygulamamız bir yarım saat 45 dakika içerisinde gerçekleşiyor. Kılçıklı iplere gerek duymuşsak onun yarattığı mekanik travmaya bağlı olarak kılçıkların dokuya yerleşmesi sonucunda ona bağlı olarak belki bir ödem veya bir iki noktada morluk oluşabiliyor. Ama eğer kılçıklı ip kullanmadıysak onların hiçbirisiyle karşılaşmıyoruz.
O kadar da olur. O kadar da olur.
Tabii ki ama biz zaten
Güzellik öyle yani. Katlanacaksınız.
Onun bedeli var tabii.
şöyle siz de biliyorsunuz yani biz koruyucu hekimlik diye de bir şey söz konusu.
Tabii.
Biz zaten başımıza gelebilecek endikasyon ve kontraindikasyonları bildiğimiz için zaten onların önlemini reçetemizi vererek alıyoruz. Herhangi bir morluk ve ödeme karşı da hastalarımıza 3 gün kullanmak üzere bir antibiyotik takviyesi, bir ödem giderici, aynı zamanda da bir morluk giderici krem zaten öneriyoruz.
Öneriyoruz.
Dolayısıyla bu yan etkileri de 3-5 gün içerisinde geçecek şekilde en aza indirmeye çalışıyoruz.
Sonuçta siz bilgilendirdikten sonra bazı şeylerde tabii ki danışanın kendine özgü kontrol etmesi gereken durumlar.
Kesinlikle. Kesinlikle ama ben hazır sizin aracılığınızla Beyaz TV izleyicilerine de bir şey söylemek istiyorum ve hastalarımıza.
Buyurun.
Her uygulamanın tabii ki yan etkileri olabilir. Genelde bu tarz uygulamaları çok önemli organizasyonlardan önceye denk getirmemelerinde fayda var. Özel bir toplantısı veya bir katılması gereken bir açılışı, bir organizasyonu varsa tabii ki 3-5 gün önceden bu işlemi yaptırmakta da fayda vardır. Olur da herhangi beklenmeyen bir yan etki görülebilir.
Değil mi? Yani sonuçta evde siz kolunuzu kapıya bile vursanız orada bir ödem oluşabiliyor ki bu kişinin fizyolojisi ve cildiyle de çok önemli.
Kesinlikle.
O yüzden o riskleri de almamak dediğiniz gibi önemli.
Kesinlikle. Bir de tıpta biliyorsunuz hastalık yok, hasta var.
Evet.
<laughs> Tedavi yok, hastaya göre tedavi protokolü var. Biz bir uygulamayı yapıyoruz. Bizim tekniğimiz belki belirli protokoller içerisinde ama hastanın cildinin ve bünyesinin ona nasıl tepki vereceğini maalesef hesaplayamıyoruz. Ve artık bunu hesaplayacak bir teknoloji de henüz yok. Artık o iplerle hastamızın cildi arasında kalan bir mekanizma oluyor.
Bünye demişken aslında danışanların zannediyorum belirli rahatsızlıkları olması da bu durumu çok etkiliyordur. Kesinlikle şu kişilere uygulanamaz dediğiniz durumlar var mı?
Yani burada bir metal bir şey olmadığı için veyahut herhangi bir işte genelde kalp pili olanlara bir takım uygulamalar yapılmaz, şeker hastası olanlara falan ama burada tamamen organik ve zaten kendiliğinden eriyebilen ve çok yıllardan beri cerrahi ameliyatlarda hastalara kullanılan, yani her tarz hastada kullanılan bir materyal söz konusu olduğu için alerji riski yok. Yani açıkçası öyle uygulayamayacağımız bir kategoride hasta grubu yok.
Bir de bu hibrit enerji, doğru mu telaffuz ettim?
Evet, evet.
Genç cilt gençleştiriyoruz.
Hibrit enerji, ben çok kısa bir süre önce Monaco Monte Carlo'da bir Dünya Estetik ve Anti-Aging Kongresi'ndeydim.
Konuşamadım.
Hep orada yeni teknolojilerle dünyadaki meslektaşlarımızla paralel gitmenin yollarını arıyoruz. Orada ne uygulanıyorsa biz de ülkemizde bunu uygulamaya kalkıyoruz ki artık Türkiye'den yurt dışına estetik için gitme süresi bitsin, o süreç sona ersin diye.
Zaten büyük oranda bitti herhalde.
Büyük oranda bitti. Tam tersi yurt dışından artık
Evet,
Gelenler var
ülkemize geliyorlar.
gelenler var.
Biz de bununla çok büyük gurur ve mutluluk duyuyoruz.
diyelim efendim.
Bu hibrit enerji teknolojisi de şu an Türkiye'de çok yeni uygulanmaya başladı ama dünyada çok uzun zamandan beri uygulanan. Hibrit şu an hayatımızda zaten bu araçlarda falan tamamen bu kirlenen doğayla ve çevreyle alakalı olduğu için. Hibrit ne demek? İkili bir enerji teknolojisi demek. Biz burada radyo frekans ve galvanik akım dediğimiz elektrik akımını bir arada cilt altına minik iğneler aracılığıyla orta dermise göndererek orada mekanik bir kontrollü travma yaratıyoruz. Aynı zamanda da radyofrekans ve galvanik akım aracılığıyla dolgusuz dolgu yapıyoruz. Ciltteki hyaluronik asit miktarını 6 kat arttırıyoruz. Kolajen ve elastin sentezini de 3 kat arttırıyoruz ve birinci seansın sonunda da siz bunu çok gözle görülür bir şekilde gözlemlemeye başlayabiliyorsunuz.
Evet. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bu gene cilt gençleştirme ile alakalı mezoterapi, PRP uygulamaları da vardı.
Evet.
Bu mezoterapide uygulanan ajanlardan biri de hyaluronik asitti ve cildi değil mi?
Tabii ki. Evet.
Ciddi manada hani ben yapılmış hastalarımdan biliyorum.
Evet.
Böyle bir parlaklık oluyor.
Tabii ki.
Hani böyle nur yüzü denir ya, öyle oluyor.
Ah ah, olmaz mı? <laughs>
Şimdi buradaki verdiğimiz frekans ve galvanik akımla vücudun kendi içindeki hyaluronik asidin sentezini mi hızlandırıyoruz?
Kesinlikle. Üretmesini kesinlikle stimüle ediyoruz. Hyaluronik asit, kolajen ve elastin üretimini stimüle ediyoruz. Bunu da stimüle etmeyi bu mekanik kontrollü travmayla ve incecik saç kılı büyüklüğündeki minik minik iğneler aracılığıyla cilt altına gönderiyoruz.
Yine.
Ama burada gönderdiğimiz katman çok önemli. Cilt yüzeyine bir takım ürünler kullanıldığı zaman onun bir kısmı cilt altına emilebiliyor. Ama orta dermis dediğimiz cilde sıkılığını, gerginliğini, parlaklığını veren bölgeye direkt uyguladığımız zaman nokta atışı yapmış oluyoruz hedefe. Dolayısıyla onun etkisi tabii ki çok daha fazla oluyor. Dolgu istemeyen, aman ben hani dolguya karşı fobim var, aman ne olur işte <laughs> bana dolgu yapmayın hocam da ne yaparsanız yapın diyen hastalarda galvanik
Evet, öyle hastalarımız da var. Yok yok, o şeyden dolgu yaptırdım dememek için, biliyor musunuz? Ben ona kesinlikle inanıyorum. Yani bir şey sorduğu zaman dolgu var mı yüzünüzde?
o da olabilir.
Hayır yok. Yani hiçbir şey yaptırmadım gibi bir imaj veriyor.
O da olabilir. İşte o tarz hastalarımıza hibrit enerjiyle ameliyatsız yüz gençleştirmeyi öneriyoruz.
<laughs>
Sadece radyo frekans ve galvanik akım sayesinde de bunu çok güzel çözebiliyoruz.
Peki yüz konuşuyoruz genel olarak ama yüzden başka bölgelere de gene bu hibrit enerjiyle bir gençleştirme yapılabiliyor mu?
Tabii ki. Uygulanıyor.
Yani hangi bölgelere yapılıyor?
Çatlak, stria dediğimiz biz hanımların çok gene elinin kolunun bağlı kaldığı, çaresiz kaldığı konular. Yara izleri, ciltten kabararak iyileşen yara izlerinde vücudun herhangi bir bölgesinde veyahut zayıflamaya bağlı doğum sonrası oluşan ciltteki o engebeli pürüzlü görüntüyü gidermek adına. Yani cildi rejüvene etmek, gençleştirmek, yenilemek, tazelemek nerede istiyorsak, mevcut olan deforme dokuyu gidermek nerede istiyorsak o bölgede hibrit enerji teknolojisinden yararlanabiliriz.
Peki bu gençlik aşısı dediğimiz şey ne?
Gençlik aşısı kulağa çok hoş geliyor değil mi Şenay Hanımcığım?
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Zaten gençlik aşısı da yapabiliriz. Sizin buna ihtiyacınız var dediğimizde bütün hastalarımızın bir gözleri parlıyor. O ne güzel bir şeymiş öyle, gençlik aşısı mı, aşı mı gerçekten? Evet, bu bir aşı. Hyaluronik asit var içerisinde sizin de bahsettiğiniz gibi ama bunun özelliği nedir?
Dolgudan daha az kıvamlı, mezoterapi daha sıvı şeklindedir. Mezoterapiden daha kıvamlı. Dolayısıyla dolgu ve mezoterapi arası gerçekten içerisinde peptit, protein, amino asit, hyaluronik asit, çapraz bağlı olan ve olmayan bulunan bir aşı.
Bir kokteyl hazırlıyoruz diyorsun.
Kokteyl hazırlıyoruz.
<laughs>
En büyük özelliği mezoterapiden daha çabuk etkisini gösterip ilk seanstan sonra hemen hacim kazandırıp cildi parlaklaştırması ve cildin ihtiyacı olan bölgelere giderek orada bir tedavi sağlaması. Bunun tedavi etme özelliği var. Yani cilt durdukça güzelleşiyor. Nasıl yapıyoruz? 15 günde bir 3 seans yapıyoruz.
3 ortalama diyelim.
Kişiye bağlı olarak mutlaka değişiyordur
Evet, değişiyordur.
Değişir. 4 seansa da çıkabiliyor.
zannediyorum o süreçler. Hani birkaç seferde gerekiyor
Kesinlikle.
Uyguluyoruz, evet.
olabilir. Şimdi ben
Yani ayda bir gelip düzenli yaptıran hastalarımız da var mesela, çok memnun kaldığı için.
tercihe bağlı olarak mutlaka değişiyordur.
Kuru ciltlerde özellikle nem ihtiyacı olan.
Mevcut o nemi sürekli olarak aynı seviyede tutabilmek adına değil mi?
Kesinlikle. Çünkü kırışıklığın en büyük sebebi cildin kuruması ve susuz kalması. Bu
Özellikle yaz ayları da geliyor, dikkat etmek lazım.
cilt altını neme doyurmak lazım.
Şimdi bu somon DNA'sı var.
Evet.
Ben bunu açıkçası hani çok böyle azıcık duydum.
Evet.
Hemen hemen hiç bilgim yok. O yüzden hani böyle oldukça bir detaylı anlatmanızı rica edeceğim.
Tamam. <laughs> Somon DNA'sı da gene ameliyatsız yüz gençleştirme anlamında kullandığımız mezoterapi amaçlı bu. Ama cildin orta tabakasına enjeksiyon yöntemiyle gönderdiğimiz erkek somonun kök hücresinden, yani DNA'sından elde edilen bir karışım. Onun içerisinde de gene yan vitaminler, mineraller var. O da 4 seans yapılan bir uygulama. Onu
Hocam çok affedersiniz, lafınızı böleceğim. Bilgilendirme amaçlı yaptığımızı siz de biliyorsunuz ama bizlerin bazen dilimizin alışık olduğu kelimeler var. Bununla alakalı biraz daha ortalama böyle birkaç randevu diyebilirsek çok sevineceğim. Tamam mı? Yani hani böyle kesin 3-4 kez veya 4-5 kez olacaktır
Ha, kişiye bağlı olarak değişiyor ya o hani bir sefer, iki sefer, üç sefer diye.
tabii ki yani kişiye bağlı.
muhakkak. Bir kesin, evet.
Tabii kişiye
<laughs>
Teşekkür ederiz anlayışınız için.
bağlı. Yani bunun ama protokolleri var.
Sağ olun.
Yani kutudan o çıkıyor ve bir hasta minimum 4, minimum 3, minimum 5 seans yaptırmak zorunda.
Muhakkak tabii ki.
Ama tabii bunun ucu açıktır. Çünkü tıpta hiçbir şeyin garantisi yok. Biz zaten öyle bir şeyi asla vermiyoruz.
Evet, onu zaten en başında söylediniz.
Onun da altını özellikle çizdim.
Tabii tabii.
O da özellikle dikine çizgiler olduğunda gene cilt kuruluğuna bağlı.
Teşekkür ederiz tekrar anlayışınız için.
Mesela organik iplikle ameliyatsız yüz germe yapıyoruz. Cildi çok güzel kaldırıyoruz. Yukarıya doğru geriyoruz ama bu parşömen kağıdı dediğimiz bir tabir var bizde. Cildin parşömen kağıdı görüntüsüne dönüşmesi. Orada cilt yüzeyinde dikine dikine ince ince kırışıklıklar vardır. Dolgu yapsanız dolduramazsınız. İşte iple yüz gerseniz kırışıklıkları yukarı taşımış olursunuz. Gergin ama yine üstü çizgili bir deri olur. İşte o alanda somon DNA'sı yardımımıza yetişiyor ve ciltteki o ince dikine kırışıklıkları Büyük bir oranda gidermeye yarıyor açıkçası.
Aslında yakın bir zamanda zannediyorum çok az kaldı. Sadece olgunlaşacağız efendim. Hep güzel kalacağız, hep genç kalacağız inşallah.
Ben ona kaliteli yaş almak diyorum. Yaş alacağız. Tabii ki yaş almanın önüne hiçbir şey geçmiyor.
Tabii ki.
Ama gördüğünüz gibi sosyal ve dinamik hayatın içerisindeyiz ve artık çok uzun yıllar hala iş hayatında ve sosyal hayatta yer alabiliyoruz. Benim hastalarım bana geliyorlar ve hep şunu söylüyorlar. Hocam ben çok spor yapıyorum, fitim, işte vücut yaşım şu ama ne olursunuz benim yüzümü de vücut yaşıma endeksleyelim. Çünkü benim kalbim hala 25-26 <laughs> yaşındaki bir erkek veya genç kız kalbi.
Kadınlar zaten yaşı hiç ilerlemez. Biz belli bir yaşta kalırız.
Geç yaşlanması için cildin aslında
Kesinlikle.
Kalırız.
yaptığımız çabalar değil mi?
İşte biz burada yardımına koşuyoruz hastalarımızın. Vücut görüntüsüyle ve kalp yaşıyla yüzlerindeki yaş ifadesinin paralel halde gitmesini sağlıyoruz.
Şimdi burada mesela bu tarz uygulamalara gerek kalmadan önce bizim dikkat etmemiz gereken şeyler nedir? Mesela yaz aylarına giriyoruz. Güneş ışığı, korunmamız gereken bir ışın.
Evet. Evet.
Esasında biz de böyle stüdyoda bir sürü ışığın <laughs> altındayız ama hani hem bu tarz uygulamalardan önce bu tarz uygulamalara gerek kalmadan bizim cildimizin daha geç yaşlanması için dikkat etmemiz gerekenler nelerdir günlük hayatta?
Kesinlikle, kesinlikle. Bir kere güneş bizim dostumuz. Bunda hemfikir olmamız gerekiyor.
Hı hı, tamam.
Yaz aylarına girerken en çok kendimizi koruma altına almamız gereken şeyin güneş olduğunu hepimiz biliyoruz ve bu bize öğretiliyor. Ama güneş aslında bizim de kemiklerimizin ihtiyacı olan D vitaminini de en kolay ve rahat yoldan alabildiğimiz ve doyurduğumuz bir unsur. Dolayısıyla ben tabii ki güneşten kaçalım, korunalım, işte yüksek korumalı faktörlü kremler sürelim, hiç güneşe çıkmayalım demeyeceğim. Çünkü buna gerek yok. Sadece güneşin faydalarını da bilelim, zararlarını da bilelim. Güneş koruyucumuzu kullandıktan sonra, sürdükten sonra güneşe çıkmamızda bir sakınca yok ve güneş ışınlarının da dik geldiği saatleri bildikten sonra o saatlerde şapkasız, gözlüksüz veya korumasız güneşe maruz kalmadıktan sonra güneşten o kadar korkulacak bir şey yok diyorum ve ben güneşle barışık yaşasın herkes lütfen bu yaz aylarında diye bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Çocuklar, gençler, yaşlılar. Ne yapılabilir? Leke en büyük sorundur. Dediğim gibi korunmasız güneşe çıkmaktan kaynaklanır. Bunu da önlemek çok kolay. Güneşe çıkmadan bir yarım saat önce güneş koruyucu kremimizi sürersek zaten bu sorunu ortadan kaldırmış oluyoruz. Onun haricinde susuz kalır cildimiz, su kaybeder, terleriz. Bunun içinde işte eğer sadece bol su içmek tabii ki en başta. Onun haricinde cildimize nemlendirici kremlerle dışarıdan takviye yapmak. Ama artık çok kurumuş ve çizgilenmiş, demin bahsettiğimiz gibi o parşömen kağıdı görüntüsüne ulaşmış hastalarda da cildini bildiği ve tanıdığı için özellikle bu aylarda cilt altına gençlik aşısı veya somon DNA'sı tarzı uygulamalarla nem rezervini doldurmasını ve nem depolamasını tavsiye ediyoruz ki Eylül-Ekim'de biz tekrar bir araya geldiğimizde aşırı kırışmış, aşırı lekelenmiş ve pürüzlü bir ciltle karşılaşmayalım.
Özellikle ben bir şeyin altını daha sizin aracılığınızla son dakikalarımıza girerken çizmek istiyorum.
Bu bahsettiğimiz bütün uygulamaların mutlaka güvenilir kişiler tarafından ve doğru kişiler tarafından uygulanması çok önemli diye hatırlatalım mı?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Bir kere hekim olması, birinci kriterimiz hekim olması. Bir kere onu hiç, yani ben onu zaten aksini düşünmemelerini rica ediyorum ve bu bilinçte olmalarını rica ediyorum. Bence yüzümüz ve cildimiz en değerli giysimiz, en değerli aksesuarımız. En değerli aksesuarımızı ve varlığımızı da lütfen emin ellere ve bu işte ve konusunda tecrübeli ellere ve bilgili ellere teslim edelim. Yüzün, cildin ve vücudun şakasının olmayacağını düşünüyorum açıkçası.
Bir şey bir daha ben yine araya girmek istiyorum. Burada biz de dediğim gibi dişten dolayı da ve gülüş estetiğinden dolayı da yüzle ilgileniyoruz. Son yıllarda özellikle çok fazla.
Evet.
Bildiğimiz hani o yüzün yaşlanmasını sağlayan en büyük sıkıntılardan işte biraz önce bahsettiğimiz güneş, yer çekimi bunlardan biri.
Evet. Tabii ki.
Hyaluronik asit belli bir süre sonra değil mi vücutta kendini azaltıyor, sonlandırıyor.
Kesinlikle. Sentezi azalıyor.
Yani burada bizim geç yaşlanmamız için, ben öyle tabir ediyorum, bilmiyorum doğru mu?
Dışarıdan takviye etmek.
Geç yaşlanmamız için bir takım kozmetik ürünlerden ziyade değil mi kendimizi koruyacak bu tarz tıbbi ve sağlıklı uygulamalara yönelmemiz daha iyi olacaktır değil mi?
Kesinlikle. Yani bilimsel gerçekler var. 27 yaşından sonra cilt yaşlanmaya başlıyor diyeceğim ama yaşlanmak anlamında direkt yaşlılık olarak algılamamak lazım.
Evet.
Bu söylediğimiz kolajen, elastin, hyaluronik asit üretimi azalmaya başlıyor.
Evet.
30'lu yaşlardan sonra neredeyse yarı yarıya iniyor. Dolayısıyla bunun bilincinde olursak kaybolan bu maddeleri dışarıdan bir şekilde takviye yoluyla uygulatmakta fayda var diye düşünüyorum. Ben hastalarıma hep kaç yaşında başlayalım, yani bunun yaşla bir alakası yok.
Evet, o çok soruluyor.
Çünkü herkesin cilt yapısı birbirinden çok farklı. 3 tane 40 yaşında hanımefendiyi yan yana koyalım. Üçünün de birbirinden çok farklı olduğunu görürüz. Birisi daha genç gösterir, birisi yaşını gösterir, birisi daha... İşte büyüdükleri ortam, kullandıkları ürünler, beslenme şekilleri, sigara içip içmemeleri, güneşe maruz kalıp kalmamaları.
Zaten kötü alışkanlıklardan hep uzak durmalarını tavsiye ediyoruz.
Aynen öyle. Dolayısıyla hasta var. Bence yaş sınırı yok diye düşünüyorum. Deformasyonu gidermek 50'li 60'lı yaşlarda çok zor. Deformasyona yol açmadan mevcut olanı korumak çok daha kolay. O yüzden 30'lu yaşlarda merhaba demeye başlasınlar bu uygulamaları.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Hafta sonunuzu ayırdınız bize. Tekrar teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben çok mutlu oldum hafta sonunda sizinle birlikte olmak.
Çok teşekkürler tekrar.